Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün bademli İtalyan kurabiyesi tarifim var. Gerçekten çok lezzetli bir kurabiye. Kurabiyenin içerisinde un yok, yağ yok, muhteşem hafif ve bir o kadar da çok lezzetli bir kurabiye tarifi. Denemenizi tavsiye ederim. Çok beğeneceğinize eminim. Acı badem kurabiyesi severler mutlaka bu tarifi denesin. Daha pratiği ve daha kolayı diyebilirim. Öyleyse hemen tarifime başlayalım. Öncelikle tüm malzemelerimizi robotun içerisine ekleyip o şekilde hazırlıyoruz. Bu açıdan da yapabileceğiniz en kolay, en pratik kurabiye tarifidir. 200 gram çiğ bademimizi robotumuzun içerisine alalım. 100 gram Hindistan cevizimizi ekleyelim. 2,5 yemek kaşığı toz şekerimizi ekleyelim. Yarım limon kabuğu rendemizi ekleyelim. Yumurta hariç tüm malzemelerimizi ekledikten sonra robotumuzun kapağını kapatıp çalıştıralım. Robotumuzun kapağını açıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam aldı. Bademler çok güzel ufalandı. Tüm malzemeler iç içe geçti. Şimdi 2 adet yumurtamızı içerisine kıralım. 2 adet yumurtamızı da kurabiye hamurumuzun içerisine ekleyelim. Gördüğünüz gibi çok az malzemeli, sadece 5 malzeme ile yapabileceğiniz çok pratik, çok kolay bir kurabiye tarifidir. Yumurtalarımızı da ekledikten sonra robotumuzdan geçirdik. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam aldı. Ele yapışıyor ama çok güzel tok bir kıvamda kurabiye hamuru. Kurabiye hamurumuzdan avucumuzun içerisine parçalar koparalım ve kurabiye hamurumuza şekil verelim. Bu aşamada istediğiniz şekillerde kurabiye hamurunuzu hazırlayabilirsiniz. Yuvarlak bir şekilde avucumun içerisinde hamurumu yuvarlıyorum ve yağlı kağıt serili fırın tepsimin içerisine aralıklı bir şekilde diziyorum. Bu kurabiye malzemeleri ölçülerinden tam 17 adet kurabiye elde ettim. Bu aşamada kurabiye hamurunuzdan kopardığınız parçaların boyutuna göre kurabiyelerinizin sayısı değişkenlik gösterebilir. Ben cevizden biraz büyük parçalar kopardım ve 17 adet bademli İtalyan kurabiyesi elde ettim.
Kurabiye hamurlarımızı hazırladıktan sonra kurabiye hamurlarımızı pudra şekerine bulayalım. Kurabiye hamurumuzu pudra şekerine buladıktan sonra üzerine badem ekleyelim. Bademi iyice tam ortasına kurabiye hamurumuzun bastıralım. Biraz bastırırsanız eğer hafif çatlak olmasını sağlayacaktır ve bademlerde ekstra bir kıtırlık olmasını sağlayacaktır. Dilerseniz üzerine badem eklemeyebilirsiniz. Sade olarak da fırına verip pişirebilirsiniz. Kurabiyelerimizi bu şekilde hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırın ayarımızda kurabiyelerimizi 10 dakika kadar pişirelim. Kurabiyelerimiz piştikten sonra eğer istediğiniz görüntüde çatlaklık oluşmadıysa bir çay bardağının alt tabanıyla kurabiyelerinizin üzerine hafifçe bastırarak çatlaklık sağlayabilirsiniz. Benim fırınımda tam 10 dakikada çok güzel kurabiyelerim pişti. Yakından da gördüğünüz gibi muhteşem oldular. Aşırı lezzetli, çok yoğun bademi hissedebileceğiniz bir kurabiye tarifidir. Badem severlerin mutlaka denemesini tavsiye ederim. Hem kalorisi düşük hem de çok az malzeme ile yapabileceğiniz çok pratik bir tariftir. Başlamanızla yemeniz arasında tam 10 dakika kadar vakit var diyebilirim. O kadar kısa sürede hazırlayabileceğiniz 10 dakikada hazırlanacak bir kurabiye tarifidir. Yakından da hemen iç dokusunu sizlere göstermek istiyorum. İçi yoğun bademli, yoğun kıvamlı, nemli bir kurabiyedir. Üzerindeki bademin fırında pişmesiyle de hafif kıtırlık ağzınıza gelecek muhteşem bir lezzet hissedeceksiniz. Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Yepyeni tariflerimden anında haberdar olabilmek içinse bildirim zilini lütfen açınız. Videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Tarifimi denedikten sonra yorum kısmına mesaj yazarsanız tarifimi hiç denememiş olan takipçilerim için fikir olmuş olacaktır. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.